Burası şimdi yüz ölçümü, ölçümü olarak ölsen şehrin tam ana göbeği, tam merkezi. Halkın, vatandaşın, yabancının gezip dolaştığı tam bir bölge. Yani şimdi bu manzara yüz kızartıcı bir manzara yani. Urfa'ya yakışmayan, İbrahim Halil'e yakışmayan bir manzara. Biz temizlik arıyoruz. Dinimiz temizlik emreder. Fakat biz pislik içinde yaşıyoruz. Evler olsa, çevre olsa her herkes sıkıntı yaşıyor bugün burada. Bir rüzgar astığı zaman binalar adamlar yaz günü binanın camını, penceresini kapatıyorlar. Tozdan, topraktan dolayı. Sulama yok, bakım yok. Artı moloz artıkları pick-up olsun, başka vasayitler olsun gelip töküp dumanı üzerimize savurup biz de burada cezasını çekiyoruz. Yani bu kadar da olmaz. Yani bu kadar da fazlasıdır yani.
Teşekkür ederim hocam. Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Ben de bir vat- vatandaş olarak ve siyasi görüşümde Anavatan Partisi'nin teşkilat başkanı olarak Halil Yıldız, gördüğünüz manzarayı
Abartma değil yani. Abartma değil.
Sayın Belediye Başkanlarımızı davet ediyorum. Haliliye İlçe Başkanı ve Büyükşehir Belediye Başkanı.
on iki tane milletvekiline sahip olan bir bölge.
Saygıları sunarım. Evet, Şanlıurfa Haliliye ilçesinde eski alım satımların yeri moloza dönmüş. Akşam baliciler, esrarcılar hepsi burada. Yetkilileri davet ediyorum buraya.
Memleket sahipsiz. Bölge sahipsiz. Vatandaşın başı dertte.
İşte Urfa'mız.
Gel bir de o çocuğu çek hele. Şimdi şey çek.
İnsan utanır vallahi ya. Urfa'mıza bir hizmet gelecekse böyle bir hizmet olur mu yani?
O çocukları çek. Gel gel buradan
Karşı taraftaki adliye binası. Yan tarafı
Arkadaş.
TEDAŞ binası. Ondan sonra nüfus idaresi, valilik, tapu müdürlüğü.
Tapu.
Burası vakıflar. Yani bu kadar da olur mu yani? Allah var, Muhammed var ya. Buyurun efendim. Manzarayı görün.
Çöp alanına çöp, çöp topluyor. Hava topluyor. Gör buranın halini arkadaş. Gör ya. Güzelim şehrim ya. Güzelim şehrim. Şehrin göbeği ya.
Hacı amca, buranın hakkında ne düşünüyorsun?
Göbeği ya. Abi buranın hakkında ne düşünebilirim diyecek bir şey kelime bulamıyorum ki.